Bugüne kadar ben beş yıl boyunca bir süreden beri bütün fırlatmaları canlı olarak yayınlıyordum. Şimdi heyecanlanıyorum. Sevgili Ayhan arkadan lütfen yok dedi. Sevgili Ali arkadan ses düzgün dengeli diyor. Ne kadar oradan aldığımız yayın gecikmeli, o yüzden seslerle e, şeyler arasında hafif bir senkron kayması oluştu.
And there's that call out. And more cheers from our crowd here in
Yıldan beri var olan insanlıkta yüz on milyar civarında insan yaşadı arkadaşlar. Ve başlatma operasyonu düğmesine bastılar artık.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ve başlıyoruz. Ve Falcon dokuz roketi ateşlendi. Yeryüzünden ayrılıyor. Bu noktada ve dört ulustan, beş ulustan dört kişiyi Uluslararası Uzay İstasyonu'na götürmek üzere verici bir olay bu. SpaceX'in Crew Dragon kapsülünün içerisinde onları taşıyan hızla yükseliyor.
Yüzler gülüyor. Yüzler gülüyor şu an. Bir insan kendisi olabilir.
Şu anda süpersonik hıza geçtiler. Artık sesten daha hızlı.
Türkiye'nin e, böyle bir işte olması gerçekten iyi, artık reklam olarak şey olarak bayağı iyi. E, Uzay çalışmaları aslında yerden devam ediyordu bugüne kadar ve bayağı çalışma yapılmıştı. E, Şu anda da bizim de çalışmalarımız oluyor öğrenci olarak gözlem evinde. E, Türkiye e, devleti olarak uzay çalışmalarına gerçekten önem veriyor. Hatta e, bu yerden yaptığımız çalışmalara okul olsun, devlet olsun gerçekten e, önem verdiği için e, şimdi de böyle bir olay olması, Türkiye tarihinde de ilk olması gerçekten gurur verici. E, Ben de e, merak ediyorum, oradaki yapılan deneyler bize de çok işimize yarayacak. Ne yapılacak, ne edilecek, fizik deneyleri olsun, astronomi deneyleri olsun. Canlı olarak da tarihe tanıklık etmek gerçekten güzel oluyor.
E, çok gurur verici bir olay. Ve bütün gelecek nesillerimize, gelecek e, hem kendi bölümümüz için hem de gelecek nesillerimize e, bir öncü olmak, lider olmak çok güzel. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk astronotu e, pilot Albay e, Alper Gezeravcı'yı bugün izlemeye geldik. Yaptığı uçuşları, e, yaptığı deneyleri izleyeceğiz. on üç gün e, boyunca uzayda, on dört gün boyunca uzayda kalacak ve on üç deney yapacak. Umarım bu deneyler sonucunda güzel işler başarırız. E, Hem Türkiye'nin önü açılır, Türkiye'ye adını duyururuz. Umarım Türkiye için güzel bir gelecek olur. Gurur duyuyoruz. Çok güzel bir duygu, çok heyecanlıyız, mutluyuz. Gurur duyuyoruz Alper Bey'le. Çok güzel. Türkiye adını duyurmaya başladı. İnşallah devamı da gelecek.
Türkiye için çok önemli bir kilometre taşı. Bu tarihi ana tanıklık etmemiz bizim için çok mutluluk verici. Ee, bilimle, uzayla her zaman iç içe olmak hem biz gençleri hem de milletimizi daha ileriye götürecek diye düşünüyoruz.